Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu editin nasıl yapıldığını göstereceğim. Eğer hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, önce Mobizen'den herhangi bir video çekip YouTube'a giriyoruz. Sonra ana sayfaya dönüp arkadaşlar, en altta bir artı şekli var. Oraya basıyoruz. Ardından galeriden herhangi bir short videosu yüklüyoruz. İstediğimizin üstüne basıyoruz. Sonraki diyoruz. Bitti diyoruz arkadaşlar. Videonuz güzel olduysa. Eğer eksiğiniz varsa da düzenleyebilirsiniz. Biraz bekliyoruz. Buradan istediğimizin ses ekliyoruz. Yani buradan herhangi bir ses, müzik ekliyoruz. Arkadaşlar, kuru kafa editi ise şuradan A yazıyor. Önce şuraya bir kuru kafa emoji koyuyoruz. Sonra siz ne kadar büyüteceksiniz videoya göre onu ayarlayabiliyoruz. Bir dakika. Şu ekranı bir düzeltebilsem. Böyle büyütebiliyorsunuz, küçültebiliyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan şey diyor. Zamana geldiğimizde bu kuru kafayı videonun bitiş zamanına göre ayarlıyoruz. Mesela burada ya. Bir dakika. Bir şey klipi getirebilsem de. Olmadı ya. Niye olmuyor ki? Klipi getiremiyorum. Heh, şimdi oldu. Bitiş zamanına göre ayarlıyoruz. Sonra arkadaşlar bunu böyle yapıyoruz. Sonra sonraki dediğimizde videonun başlangıcını yapıyorsunuz. Mesela bu videonun ben Rico Mayın koymak istiyorum. Rico Mayın. Sizin videonuz nasılsa kendiniz ayarlayabilirsiniz ve en alttan da short videosunu yükleyin. Bu kadar, görüşürüz, bay bay.